Göçmenlere yardım etmenizden kaynaklı size eleştiriler oluyor mu? Net şekilde eleştiriler oluyor. Bu da önemli yani. Bu konuda ne diyorsunuz?
Çok eleştiri aldım zamanında. Zaten vazgeçseydim zamanında vazgeçerdim. Ama önemli olan zaten insanlık, iyilik, insana yardım et. Bir Müslümana veya bir farklı bir yabancı da olsa yardım edersen Allah da bize yardım eder. Bu konuda çok eleştiri de alsam hiç duymuyorum, konuşmuyorum. Ben bildiğim yoldan devam ediyorum ve onlara tartıştığım zaman da, ki benim tartıştığım ağırlık insanların gözleri var ama görmüyor, kulakları var ama duymuyor. Yani bilmiyorlar, görmüyorlar o yaşantıları, o acıları, gitseler, görseler belki daha farklı olacak. Allah kalplerine merhamet verecek ama sadece uzaktan sosyal medyada veya başka yerden duyumlara göre hareket edip onlara göre eleştiri yapan birçok insan var. Ama görmeleri benim açımdan ve bütün insanların açısından daha iyi olur. Görmüyorlar, bakmıyorlar ve bakmadıkça da görmeyecekler. İnşallah ben onlar için gene de dua ediyorum ki Rabbimiz onların da kalbine merhamet versin diye.
Amin. Gerçekten de bu bakış açısı da çok önemli. Yani yardımın, muhtacın dini sorulmaz. Yani hangi milletten olması, hangi dine sahip olması gerçekten orada acil ölümle baş başa kalan insanlara dininin sorulmayacağını biliyoruz. Ama maalesef siz de karşılaşmışsınızdır muhtemelen.
Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem Taif'te taşladılar ama onlar bilmiyorlar dedi. Ben de bu açıdan bakıyorum. Onlar bilmiyorlar. Yani aynı safta namaz kılıyoruz. Farklı bir düşünceyle yani göz göze gelebiliyorum. Ben bunu da çok gördüm. Ya aynı camide namaz kılıyoruz yan yana. Müslümanız. Aynı cennetin taliplisiyiz. Aynı cennete gireceğiz. Ama dışarıya çıktıktan sonra farklı bir bakış açısı oluyor. İşte onun şuurunu görmesi için o birbirimizi sevmedikçe iman etmiş olmayız. İman etmedikçe de cennete giremeyiz. Hadisi var ki bu yani saçı ağartacak gerçekten ağır bir hadis. Bunun şuurunda olan her Müslüman ırkçılık yapmaz veya kişi. Ama bunun şuurunda olursak iyilik çoğalır ve Rabbimiz bütünüyle bizi inşallah affeder.